Manav Yem'den merhabalar. Bugün Çanakkale ili Bayramiç ilçesinde merkeze bağlı Emin Fidan Bey'in keçi çiftliğine misafir olduk. Yanımda Emin Fidan Bey var. Kendisi aynı zamanda hem üretici yıllardan beri hem de bir sivil toplum kuruluşunda başkanlık görevini sürdürmekte. Hem üreticiyle iç içe hem de üreticiye yönelik politikalar üretmeye de çalışmakta kendisi. Şimdi Emin Bey ile hem kendisinden kuruluş hikayesini dinleyelim. Neler yaptı bu vakte kadar, nasıl bir süreç izledi ve daha sonrasında arkamızda gördüğünüz keçileri nasıl besliyor ve nasıl yönetiyor, bunlara ilişkin kendisinden bilgi almak istiyoruz. Emin abi, öncelikle bizi davet ettiğiniz için çok teşekkürler.
Bir şey değil. Her zaman bekleriz. İşletmemize Manav Yem'den çok memnunuz.
Çok sağ olun abi.
Ee, ben kısaca kendimden bahsedeyim.
İyi olur abi.
Ee, bin dokuz yüz doksan, bin dokuz yüz seksen sekiz o, e, Bayramiç doğumluyum. otuz iki yaşındayım. on yıldan beri kendi şartlarım doğrultusunda üreticilik yapmaktayım. Üniversite mezunuyum, turizm otelcilik bölümü. Ee, sıfırdan başladık. Babamın e, yanlış e, giden işleri sonucunda, yani iş işletmemiz iflas etti baba döneminde. Biz daha sonra devraldık. yirmi hayvanla başladım bu işe. Ee, evlendikten sonra daha öncesinde e, market veya kahvecilik yapıyordum işte. Baktık olmayacak, bu işe girdik. Şükür Allah'a on yıldan beri bu işi alnımızın akıyla yürütmekteyiz. Memnunuz. Üretmekten memnunuz. Çok karşılığını alamasak da ülke şartlarında, fakat üretmekten memnunuz. Üretmeyi seviyoruz. Böyle yani e, on yıl hayvancılık yapıyorum. dokuz yıl koyunculuk işletmeciliği yaptım. E, üç yüz üç yüz elli koyun kadar yaptım. Aynı zamanda dört yüz elli beş yüz kuzuya kadar damımda e, kendi şartlarımla baktım, ürettik, yetiştirdik ve satışını gerçekleştirdik. Yalnız e, koyunculuk bizim e, Bayramiç'te sonbahar yağmurları geç düştüğünden dolayı e, yarı kapalıya dönmek zorunda kaldık. Bu da bize para kazandırmaya başladığı için bu yıl Ocak ayından sonra keçi işletmeciliğine başladık. Yeni bir kurulum oluşturduk işte keçicilik üzerine. İnşallah bunda da hedeflerimiz başarılı olmaktır.
Çok güzel abi. Ocak iki bin yirmide keçiye döndük.
Evet.
Sağmal bir sürü herhalde satın aldınız abi.
Evet, evet.
Şu an burada kaç tane sağmal keçiniz var?
iki yüz yetmiş adet sağmalı keçim var. Ee, bunları tabii bir sürü olarak almadık. Biz dört beş yerden aldık.
İşlerinden kötü olanlarını çıkardık. Bunlarla devam edeceğiz. Zaman içerisinde bunları ıslah ederek, yani şu anda süt üretimi potansiyelimiz keçi hayvan başı iki litre ise bunu güzel tekeler veya e, damızlık bulduğumuz yerlerden alarak iki nokta beş, iki nokta altı, üç lira civarlarına bundan sonraki süreçte e, e, bunu oluşturup başarıya ulaşmak gelecek tarihlerde.
Çok güzel abi. Sürüdeki ırklara baktığımız zaman abi zanen melezlerini görüyoruz.
Evet. Ve Zanen ve Maltız melezi.
Ee, Maltese melezi şeklinde.
Evet.
Şu anda abi ayda şey özür dilerim günde ne kadar süt üretiminiz var?
Şu anda hayvan başı süt üretimim aşağı yukarı bir nokta yedi.
bir nokta yedi litre.
bir nokta yedi, beş yüz litre, beş yüz on litre falan bir süt döküyoruz işte.
Mandraya döküyorsunuz bunu.
Mandıra döküyoruz, evet.
Çok güzel abi. Bu hayvanları nasıl besliyoruz abi?
Ee, bu hayvanları şu anda biz mera olarak, yani Bayramiç'te meralaşmada sıkıntı olduğumuz için yarı kapalı şeklinde besliyoruz. Bunu da beslemeyi de sabah onda hayvan e, meraya çıkıyor.
Şu arkamızda gördüğümüz.
Şu arkamızda buradan gözükmüyor herhalde. Şurada tepenin arkasında kalıyor.
Evet, şu, şu tepe tarafından gözüküyor. Evet.
Ee, sabah onda oraya çıkıyor. beşte eve dönüş yapıyor hayvan. Mütakibinde sağım.
Hı hı.
E, dört litre Prestij Manav on dokuz yeminden yediriyorum. Onun hayvan dört çuval.
dört çuval. yüz, iki yüz kilogram.
Hayvan başı üç yüz grama falan tekabül ediyor şu anda.
E, tabii. Aynen abi.
Yok, üç yüz grama da tekabül etmiyor.
E, biraz fazla iki yüz kilogram bölü iki yüz yetmiş, bir kilograma yakın. sekiz yüz sekiz yüz elli gram.
bir kilogram sekiz yüz gram falan manav yem veriyoruz şu anda.
Hı hı.
Onun haricinde e, dört balya gece on ikide yonca, hayvan başına bir buçuk kilogram veya iki kilogram aralığında da geceleri domates küspesi basıyoruz. Bu şekilde beslenmeyi yapıyoruz.
Tamam.
Onunla e, bu beslenme periyodu, periyodu aralığın on beşine kadar artarak, yani hayvanın gebeleşmesi, doğum yakınlığına göre arttırarak devam etmekte. Onun haricinde Aralık on beşten sonra reygraslarımız, arpa, yulaf ve buğday ektiğimiz, hasıl olarak değerlendirdiğimiz yerlerde e, Mayıs'ın on beşine kadar bu şekilde beslenme, yem takviyesiyle bu şekilde gidiyor.
Evet abi.
Böyle yani beslemeler.
Yani tarıma dayalı hayvancılık da yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, tarıma dayalı hayvancılık yapıyoruz.
E, ne kadar arpa buğday hasılı ekmek için yer
altmış dönüm reygras ekiyorum her yıl düzenli olarak. Bunun haricinde işte yetmiş dönümdür, seksen dönümdür arpa, buğday, yulaf hasılı ekiyorum.
doğrudur. Peki bu reygrass abi direkt biçiyor musunuz yoksa münavebeli otlatma mı var?
Hayır, sadece biz yediriyoruz yeşile. Çünkü biz mera olmadığı için, mera da çok uzak olduğu için sütün randımanlı kısmında hayvanı daha çok, yani iki yüz üç yüz metre mesafede, yürüme mesafesinde bakım yapıyoruz yani.
Kısa mesafe içerisinde fazla yormadan.
Kısa mesafe tabii. Uzun mesafeye gittikçe, yani örnek veriyorum, bugün hayvan iki yüz metre civarında burada yakın mesafede yayıldığı zaman iki kilo randıman alıyorsan, bu uzaklaşma bir kilometre, bir kilometrenin üstüne çıktığı zaman bir buçuk lira, bin altı yüz lira düşüyor kilo randımanı.
Kesinlikle abi. Peki bu münavebeli otlatmadan, reygrass'tan hangi tarihler arasında e, faydalanıyorsunuz abi?
Aralık on beş ve Mayıs on beş arasında.
Mayıs on beş arasında bir altı ay boyunca kendi
Evet. altı ay boyunca e, mesela biz bunları yirmi dönüm, otuz dönüm böyle parça parça ektiğimiz için Bir yirmi dönüm yediriyoruz. üç dört parça yiyinceye kadar o yirmi dönüm yeniden büyüme safhasına geliyor. Öyle öyle Mayıs on beşe kadar idare oluyoruz yani.
Doğrudur abi. Burada şimdi abi doğumlar ocağın e, içerisinde oldu.
Evet.
Oğlaklar doğdu. Mesela kaç tane oğlak çıktı? İki.
Şimdi ben bunları oğlaklı olarak aldım. Ben oğlaksız keçi hiç almadım bu yıl.
Hı hı.
Hepsi oğlağı altında geldi. Ee, toplam adet iki yüz seksen beş civarı biz keçi aldık. Ee, dört yüz elli adet falan oğlağa ulaştık. Bunların bir kırk elli tanesi tabii e, ziyan oluyor. Hayvancılıkta bu yüzde on zayiattır zaten normal şartlarda da. Biz de bunu fazla yukarı çıkarmadan yaklaşık olarak beklenen sayılarda zayiatımız oldu.
Evet.
elli adet gibi.
elli adet.
Bunu bu şekilde tamamladık oğlak sezonunu.
Doğrudur abi. Yani yüzde altmış altı bir ikizlikle e, doğumlar gerçekleşmiş, bir elli kaybımız olmuş.
Evet.
E, bunların da temel sebepleri e, ezilme, sıkışmalar başta olmak üzere biraz da ishal vakası yaşamışız burada.
Ezilme, sıkışma, ishal. Evet. Evet. Oğlak yetiştirmesi aynı bebek yetiştirmek gibidir. Yani evde çocuğumuza nasıl bakıyorsak oğlak da öyledir.
Haklısın.
Çok zor bir yetiştirmesi vardır oğlağın. Hava soğuk olur, büzüşür.
Kibar, hassas.
Hava sıcak olur, işte yani hep ishal olur. Süt fazla gelir, ishal olur. Süt az gelir, aç kalır. Oğlak çok narin bir hayvandır yani keçi milleti.
Doğrudur.
Bakımı zordur yani.
Bakımı zordur. Ustalık gerektirir yani.
Evet.
Kesinlikle. Şimdi abi Mart ayından sonra oğlakları sattık. Sağımı o zaman başlıyoruz.
Evet. Oğlak mütakibinde sağıma başlıyoruz. Oğlan kesim veya işte verdiğimiz mütakipten sonra sağıma başlıyoruz. Mart bir oluyor bu, Mart beş oluyor, Mart on oluyor. Genellikle Mart ayını kaçırmamaya gayret gösteriyoruz. Neden? Hayvancılıkta en iyi randımanı yakaladığın aylar Mart ve Nisan aylarıdır.
Yeşil otlar var.
Yeşil ot, taze ot, hava serin, hayvan randımanı güzel oluyor.
Hava seri. Hı hı.
Tabii bu Nisan'dan sonra havalar ısınmaya başladıkça randıman düşmeye başlıyor.
Düşmeye başlıyor.
Ot kartalıyor, kartlıyor.
Randımanlı sağımı hangi aylar içerisinde yapıyorsunuz abi? Ne zaman
En güzel randımanlı sağım Mart-Nisan aylarıdır. Fakat Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz randımanlar aylarımızdır bizim. Onun haricindeki Temmuz, pardon Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım her geçen gün periyodik olarak düşerek devam eden bir süt safhasına ulaşırsın. Her gün artma beklemeyiz artık. Onu ne kadar düşmeyi, süt düşümünü yavaşlatırsak bizim karımızdır.
karımız oluyor? beş ay o zaman çok güzel randıman var.
Evet. Evet.
dört ayda birazcık aşağı doğru iniş şeklinde oluyor.
dört ayda tabii.
dokuz ayda bir sağım yapıyorsunuz abi toplamda.
Evet. Evet.
Peki abi keçi sürünüzün şu anda iki üç doğum yaptı. Herhalde oğlakların hepsini siz kesime sevk ettiniz.
Kesime şunun için sevk ettik. Biz bu hayvanları aldığımız yerlerde iyi teke kullanılmamıştı hayvanlara. Oğlaklar damızlığa müsait değildi.
Değildi.
Normalde damızlık bırakmak bir işletmenin geleceğini garantiler.
Doğru.
Ama biz bunu yeni dışarıdan aldığımız için oğlak bırakamadık. İnşallah önümüzdeki süreçlerde her yıl kırk adet, elli adet veya işte otuz olur, yetmiş olur, bu şekilde oğlak bırakarak işletmemizi daha güzel seviyelere e, ulaştırmak için, yani süt randımanımızı arttırarak ülke ekonomimize katma, katmak için mücadelemizi vereceğiz.
Çok güzel abi. Tekelerinizi şu anda kendiniz belirlediniz. sekiz tane tekeniz var düzgün bir şekilde.
Evet.
Peki ihtiyacınız diyelim kırk elli tane e, dişi oğlak.
Evet.
Kalan dişileri e, damızlık olarak satmayı düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz tabii. Bizim kazancımız bunlardan.
Yani size ulaşmak isteyen e, buradaki işte izleyenlerden bazıları soruyor abilerimiz. Diyor ki biz e, damızlık hayvan nereden bulabiliriz?
Evet.
Sizin gibi üreticilere yönlendirebiliyoruz.
Evet, tabii her zaman talibiz.
Siz de buna talipseniz buradan ilan etmiş olabiliriz.
Her zaman bekleriz.
Doğrudur. Şimdi abi e, bir de sürü kalabalık olduğu zaman süt verimlerinin düştüğünden bahsettiniz az önce sohbet esnasında.
Evet. Evet.
O durumu bir açabilir misiniz biraz?
Bu durumu açalım. Şimdi işletme büyüdükçe, hayvan sayısı arttıkça hayvanın randımanı düşme başlar. Bunun sebebi de kalabalık ol-, oluşudur. Ee, hayvan on hayvandan örnek veriyorum otuz kilo süt alıyorsanız bu hayvanı bu sürünün içine koyduğunuz zaman bu hayvanın, e, on hayvanın geliri iki buçuk lira civarında iki nokta üçe düşer. Bunun da sebebi e, hayvanın rahat edememeyişi, kalabalık yerlerde ezilişi. E, bununla ilgili yemleri çok randımanlı yiyeme, yiyememesi. Biz gerçi yemlerimizi şeyde veriyoruz. E, kapanlarda veriyoruz.
Kapanlarda mı?
Burada sadece e, protein amaçlı yedirdiğimiz mesela kurum maddeler var. Yani işte yon, kaba yemler, e, yoncadır, domates küspesidir, mısır sılajıdır.
Kaba yemler şeklinde. Hı. Posasıdır. Hı hı.
Onun gibi şeyleri burada kafeslerde basıyoruz.
Yani refah arttıkça süt verimi artıyor.
Tabii
Biraz rekabet arttıkça, sıkışma arttıkça da bir miktar feragat etmiş oluyoruz.
e, aynen öyle süt verimi düşüyor. Evet.
Peki abi mesela e, siz başka bir yem markası kullanırken e, bizim Prestige on dokuz süt yemine geçiş yaptınız.
<clears throat> Evet. Evet.
Oradaki süt verimi ne duruma geldi?
Vallahi biz e, biliyorsunuz geçen yıl burada bir yemek vermiştiniz.
Evet.
Biz oradan size bir <laughs> böyle bizim Bayramiç'te genelde bu vardır. Hani bir sahip çıkma politikası içine girilir. Hani adamların yemeğini yedik, karşılığını verelim gibi.
Eyvallah. Tamam. <laughs> Doğrudur. Eyvallah.
Biz tabii bunu daha öncesinde başka firmalarla da çalıştık. Yani ben e, öyle çalıştık. Şaban abi de her defasında bizi gördüğünde Emin bizim yemden ne zaman yedireceksin? Emin <laughs> bizim yemden yedirdi.
Doğrudur.
Hadi yedirelim Şaban abi dedik. E, buradan da bizim daha önceden beş altı tane üretici arkadaş işte manav yönünden çok memnun olduğunu söyledi keçicilerden. Şaban abinin vasıtasıyla onlar da almışlar. Biz de Şaban abi hadi yolla bir yüz çuval dedik. Yolladık. Yaklaşık olarak sürüde altmış ve yetmiş kilo civarında bir artış şey yapıldı, yani artışa geçildi. Biz şu anda memnunuz. Tabii biz bunu sütün bitme esnasında başladık bu yeme. Buna rağmen altmış yetmiş kilo. Sezonun hızlı döneminde olsaydı ben bu şartların daha da çok değişeceğine inanıyorum yani. İnşallah önümüzdeki sezonda da sezona sizin yeminize girmeyi planlıyoruz yani.
İnşallah biz de size hizmet etmek isteriz seve seve. Abi bir de bu keçilere ilişkin e, bit bireden filan bahsediliyor.
Evet.
Sonuçta e, hayvanlar çok ciddi anlamda gezdiği için e, meralarda filan.
Evet.
Bu konuda nasıl önlemleriniz var?
Evet.
Hangi aşıları vurguluyorsunuz?
<clears throat> Vallahi keçiciliğin derdi pire.
<laughs>
Bütün keçicilerde bu dert var yani bunu.
Doğrudur.
E, biz düzenli olarak on beş yirmi günde bir e, veteriner hekim tavsiyesiyle aldığımız ilaçlardan pompalarla yardımıyla damlarımızı ve e, hayvanlarımızı ilaçlıyoruz.
Evet.
Çözümü bu.
Onun haricinde yıllık periyodik kullandığımız ilaçlar var. Hayvanın e, sağlığını e, idame edebilmesi için işte nedir bu? E, karma aşılar, kıra aşısı, zehirlenme aşısı, dokuzlu karmayı kullanıyoruz. On, evet.
Enterotoksemi dediğimiz
Onun haricinde sulu ağız aşımız var. E, ben hayvanlarımın meme acısı olmaması için her yıl düzenli olarak mastis aşısı yaptırıyorum. Bunun haricinde düzenli olarak yılda üç veya dört kez vitamin aşılarımız var. Yani aşı değil de vitamin takviyelerimiz kullanıyoruz. Böyle hayvancılığa devam ediyoruz.
çok güzel abi.
Biz atadan babadan hayvancı olduğumuz için, yani babam da benim yıllarca hayvancılık yaptı. Dedem de hayvancıymıştı. Biz zaten yapacağımız ilacı veteriner tavsiyesi olmadan kendimiz biliyoruz. Biz veterinere gidip de şu hayvanımız hasta ne kullanalım diye hiçbir zaman sormadık.
Evet.
Bize şu ilacı var deriz. Biz kendimiz kullan yaparız ilacımızı. Evet.
Tecrübelisiniz o konuda. Peki abi, geleceğe dönük hedeflerinizi de çok kısa almak suretiyle e, sizden.
<clears throat> Ee, geleceğe dönük bir hedefim yok. Ee, çok küçük şartlarda bu işe başladığım için hedeflerime ulaştım.
Evet. Evet.
Ee, hayvancılıkta, koyunculukta bayram şartlarında en iyi koyunculuğu yaptım. üç yüz üç yüz elli koyuna kadar çıktım. Damımda beş yüz kuzu baktım.
Evet.
Yani çok küçük çekirdekten geldiğim için e, bunlar benim için bu işe başladığımda hayaldi. Eşimle şuralarda hayvan yayarken biz konuşuyorduk.
Doğrudur.
yirmi hayvanımız vardı. İşte elli olsa yeter diyorduk. Allah bize bize elli istedik. Bize üç yüz elli verdi Allah. Çok memnunuz.
Doğrudur.
Allah'a bin şükür.
Evet abi.
Hedeflerim yok. Tek hedefim var. Bu şu anda yeni kurmuş olduğum keçi işletmesini geliştirerek standartlara uygun, yani bir hayvancılıkta bizim keçicilerde rekabet çoktur. Biz kahveye oturduğumuz zaman çay içerken e, seninki iki kilo döküyor, bizimki iki buçuk kilo döküyor.
Ne güzel. <laughs> Doğrudur.
İşte Emin'in keçisine bak. Biz de Emin'in keçisi en iyi dedirttirmek için bunu geliştirmek için gayret edeceğiz.
Hmm. Gayret sarf edeceğiz.
Sayıda artış düşünmüyorum. Sayı benim için kafidir.
Ama burada e, mevcudu iyileştirmek istiyorsunuz.
Mevcudu iyileştirmek istiyoruz.
Süt verimiyle, ıslahlarla, reforme hayvanlarla beraber hem işletmenizi geliştireceksiniz, iyileştireceksiniz, hem de örnek bir işletme olarak da e, referans bir çiftlik haline geleceksiniz.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Evet. Aynen öyle. Tabii.
İleriye dönük de iyi bir pedigrili sürü elde edip e, damızlık olarak Bayramiç'e ve çevre ilçe illere inşallah faydalı da olursunuz diye düşünüyoruz.
Tabii inşallah hedefimiz bu. Evet. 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 Şimdi ben kısa bir not da düşmek istiyorum.
Tabii ki.
Ben kırma hayvan toplamındaki amaç da biz yıllardan beri hayvancılık yaptığımız için hiçbir zaman hakiki ırklardan verim alınmaz.
Evet.
Melez olan hayvanlardan daha iyi verim alınır.
Melez azmanlı olarak.
Melez hayvan süt verimi de artış gösterir, süt verimi de güzel olur ve hastalıklara dayanıklı olur.
Hı.
Mesela bir hakiki zanen hastalığa dayanamazken melez hayvan o hastalıktan onun başına geldiğinde bunu atlatabilme gücüne sahip oluyor. Onun için melezden güzel tekelerle kırma zanen oluşturmak istiyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda yeniden röportajımızda hayvanlardaki kaliteyi de önümüzdeki yıllarda devam edersek yeniden bir çekim yaparız.
İnşallah.
Buradan üreticilerimize de gösteririz yani.
Paylaşmış oluruz buradaki ıslah sürecinde.
Evet.
Emin Bey çok teşekkürler abi.
Aynen. Biz teşekkür ederiz Furkan Bey.
Çok sağ olun.
Hizmetleriniz için çok teşekkür ederiz Şaban Bey'e, Furkan Bey'e.
Sağ olun abi.
E, işletmenin sahibi Nedim Bey'di galiba.
Evet, Nedim Manav.
Nedim Bey'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Çok teşekkürler abi. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Emin Bey'den keçi işletmesine dair detaylı bilgileri, bakımı, beslenme kısımlarına ilişkin e, özet bir şekilde paylaşmış olduk. E, bizim unuttuğumuz, atladığımız bir yer varsa yorumlarda sorarsanız cevaplamaya çalışırız.
E, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza özellikle abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.